Ey dünya ve ahiret güzelliklerinin sahibi Rabbim! Senden dünyada ve ahirette hayır ve güzellikler istiyorum. Senin güzel dediklerini güzel gören, çirkin dediklerinden de tiksinen bir akıl ve kalp nasip et. Güzel gören, güzel düşünen, güzel işler yapan ve işlerimi güzel yapan kullarınla kesiştir yollarımı. İradenin zayıflığından, her tür bağımlılıktan ve zaaftan, istek ve arzularıma yenik düşüp günah işlemekten, duygularıma kapılıp kötülük ve haksızlık yapmaktan sana sığınırım. Doğru bildiklerimi ve inandıklarımı söyleyecek ve yaşayacak irade, kararlılık, azim ve sebat ver Allah'ım. Mal, mülk ve servet edinmeyi hayat amacı haline getirmekten, fanilere kulluk etmekten, dünyalıklar uğruna sana kulluğumu ihmal etmekten, kalbimin dünya ve dünyalık sevgisiyle dolmasından sana sığınırım. Tok gözlülük, kanaat, iktisat ve şükür ver. Bağışladığın nimetlerin değerini bilmem, gereği gibi şükretmem ve kulluğumu en güzel şekilde yapmam için bana yardım et. Ey tüm iyiliklerin yaratıcısı Rabbim! Her hayır sendendir. Vereceğin her hayra muhtacım. Beni iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde üzülen kullarından eyle. Huzuruna vardığımda beni sevindirecek ve iyi ki yapmışım diyeceğim hayırları hayatımda çoğalt. Yüzümü kara çıkaracak ve beni utandıracak kötülüklerden uzaklaştır. En büyük zenginlik olan iman ve hidayetten payımı arttır. En yüksek onur sana kul olmaktır. Beni kendine kul kabul et. Sana gönülden boyun eğen Müslümanlardan eyle ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden olma şerefine erdir. İslam'a layık doğruluk ve peygamber ahlakı ile hayatımı güzelleştir. Müslümanca yaşat ve canımı Müslüman olarak al. Sana inandım, sana dayandım ve sana yöneldim. Dönüşüm de ancak sanadır. Gönderdiğin kitaba ve kitabı tebliğ edip en güzel örnek olarak yaşayan elçine de iman ettim. Sen şahit ol Allah'ım. Kalbimde imanı, senin sevgini, kitabının ve peygamberinin sevgisini öylesine çoğalt ki hayatımın her anına yön versin. Amin.